Surprised this whole place hasn't gone up yet.
Eyvah eyvah.
I might have to cap that tent in the pit again.
If it's loose, let's just leave it for the next shift.
Hey, don't take too long down there. I want to finish this game.
Yeah.
What if the Unholy Ones figure out how to ignite that shit?
Shit. All right, all right. <sighs> I hate that place.
Look, I'll go check it out. You can stay here.
Thanks, brother.
Evet, ben gidip kontrol edeceğim. Burada durabilirsin dedi. İkisi ayrıldığı takdirde benim şansım olabilir bu adamı vurmak için. Aynen öyle. Oo, arkadan yaklaşabilirim buna. Hıa, tam tuvaletini yaparken. Güzel. Hemen şunu da yağmalayalım. Okumuzu alalım. Şurada adamı öldürmüştüm. Güzel. Şunu da hemen öldürelim. Aynen öyle. Hop, bitki gördüm orada, bir saniye. Bu GPS'ler mesela ne kadar var? 5 tane varmış mesela bu haritada ve 2 tanesini bulmuşuz. Bunları tamamlamak gerçekten zor. Bilmiyorum içinizde tamamlayan var mı ama tamamladıktan sonra ne oluyor onu merak ediyorum.
Hey, watch it. You're fucking up the board.
Beceri puanından başka. Aa, yanlarında doğalgaz var.
Relax. You lose it anyway.
Doğalgazın yanında oturuyorlar.
God damn it, not again.
I got it.
Oo, bir saniye. Benim şansım olabilir. Oo, çok fena. Kimsenin haberi olmadan. Aslında bu şeyi de vurabilirdim ama vurmadım çünkü.
Alicia, honey, I didn't want to write this, but if I don't do it now, I might not have another chance. Your mama got herself into some trouble, and I might have to be gone for a very long time. I don't
Sanırım buraya daha önceden gelen kişiler hakkında kızına yazıyor bir anne. Kızım bunu yazıyorum şimdi çünkü daha sonradan yazmaya fırsatım olmayabilir. Evet, bir önce gelen, çünkü ondan da bahsedilmişti. Buraya sanırım bizden önce gelen bir ekip daha vardı ve onlar da burayı terk etmeyi başaramamış. Nereye gittiğim hakkında bir fikrim yok. Ha, burası serbest ve kamp var, güzel. Yalnız kamp için kullanacak herhangi bir şeyimiz var mı? Hemen hızlıca bakalım. Evet, beceri puanımız yok. Hızlı seyahat de şu an için kapalı. Abi eşyamız da yok ki arttıralım. Neyse şimdilik. Eşya bulana kadar kaynak biriktirelim bari. Aşağıda patlatılacak bir yer var. Bakın burada patlatılacak bir yer var. Ve burada bir kafes var. İsterseniz şimdilik şunu bir açalım bakalım ne olacak. Burası sanırım güvenli bir mesafe.
Aa, üzerine çıkacağız. Tamam. Şu kutunun düştüğü yerden gidelim. Belki bir şey vardır bizim için. Sanırım yok. Pekala. Hop. Ah. Kenara doğru pekala. Bilmiyorum oyun ne kadar uzun.
Oh, fuck. I forgot about the scan.
Şu an oyunun neresindeyiz? Sanırım oyuna girerken save'imde yazıyordu ne kadarını hallettiğimiz.
It's quiet. I don't think she's down here. Maybe we should just leave.
Ama uzun bir oyun olacak kesin.
Come on, we have to be sure. Let's search the pit.
Abi şu doğalgazın yanına giderse doğalgazı patlatacağım.
What's going on down there?
Oh, hey, Nikolai sent us down. We're here on order. Some of the enforcers told us we didn't ask to talk to him.
Hadi biraz daha yaklaş. Aynen öyle. <laughs> Çok cani. Aman Allah'ım, daha da patlamaya devam ediyor. Abi çok caniceydi. Buradan aşağı inmek istiyorum çünkü onların bıraktığı şeyler var. Buradan inebilirim sanırım. Evet, güzel. Güzel güzel güzel. Bir ceset, iki ceset ve 3. Tamamdır, güzel. 40 adet okumuz var. O da çok hoş. Vay, 3 tane bulduk. Bu el kesin konuşmayayım ama biraz daha dikkatli oynarsam sanırım bütün GPS parçalarını tamamlayabilirim. Hani tecrübe puanından daha fazla bir şey verdiğini düşünüyorum ama umarım vermiyordur çünkü hiçbir şekilde toplayamadım. Evet, belli ki buradan yukarı çıkacağız. Hadi bakalım. Haydi bakalım yavaş yavaş. Şu an için hala Palas'a doğru gidiyoruz. Pardon, saraya doğru. Seni kurtarmamız gerekiyor.
O great Sun Queen, these new servants submit themselves before you. With voices we praise you.
Hı, arkanı dönmeyecektin adamın.
With hearts we honor you. With fire we are bound to you. You are the sun.
Evet, orası pek güvenli değil.
You are the light. You are the storm that rages at night. We are your children. Wait for the day. Bring us the dawn. Show us the way. Your place is now among the Solarii brothers. Raise your voices. God damn it! Need some help!
Eyvah eyvah. Ben onları esir sandım, iyi mi? Aa, böyle bir şey olamaz ya. Eyvah eyvah.
Get in there. Let's see if we can get around here.
Vay be, ben... Abi böyle bir şey olamaz. Ben o eğilenleri esir sandım. Meğersem artık ibadet değil de sanırım tapıyorlarmış Himiko'ya. Ama böyle bir şey olamaz ya. İyi ki güçsüzlerdi.
The years pass and I now hear her whispers in my sleep. It is the Sun Queen. She is urging me on. I see her magnificent face with every sunrise. Soon now. My Solari toil in
Evet, Father Matthias'ın sözleri. Buraya geldikten sonra hani uykumda dahi Sun Queen'i görmeye başladım. Başladığını ve buraya bağlandığını ifade ediyor. Matthias'ın notlarına göre. Güzel, hemen şunları alalım. Ok da güzel hakikaten. Diğer silahlarım olmadan okumu daha çok sevmeye başladım şu an. Çünkü sevmeye mecburum, değil mi? Oo, şu bir tane daha GPS parçası bulduk. Aman Allah'ım, bir tane kaldı. Eğer görev bitmeden o bir taneyi de bulabilirsem. Evet, bu kapının ardına geçmeye çalışıyoruz. Yüksek ihtimalle burası şimdi açılmayacak. Aynen öyle. Hemen şu gazı açalım. Evet, gazı açtık fakat bu gazı patlatmamın bir işe yarayacağını düşünmüyorum. Başka şeyler bulmamız lazım bizim. Kararlar kararlar yine. Bilmiyorum, bir fikrim yok. Şurada beyazlık var ama. Çeksem ne olur? Vay, çok işe yaradı. <laughs> Aman Allah'ım, hiçbir işe yaramadı. Ama yüksek ihtimalle yine olayı bununla çözeceğiz. Bir bakalım. Yine etki tepki mi olacak? Buna vuracağım. O da kapıya mı vuracak? Deneyelim. Başka bir şey. Kaybedecek bir şeyimiz yok. Şuraya saklanarak vurmak istiyorum yalnız. Yere saklanamıyorum ki. Oo, tahmin ettiğimiz. Eyvah eyvah, yıkılıyor. Abi yıkılmasın şimdi. Hop hop, aman Allah. Eyvah eyvah. Aa, bundan korkuyordum işte. Hop. Oo. Aman Allah, burada her yer doğalgaz. Hadi. Oo. Bunca gürültüyü şimdi duymadılar mı bunlar?
Keep it up, you son of a bitch! When I get out of here, I'm gonna shove one of those arrows right up your ass!
This one's got a temper. Hey! Don't rile them up. We're working here. Goddamn idiot.
<laughs> Yukarıdalar. Aman Allah'ım, uçağın içine saklamışlar onları.
This cage is kind of overkill. Since the old man busted out, they don't want to take any chances. Help me out here! You hear that?
Ah, çok sakin. Güzel, sakince atlattık. Hallettik. Eyvah. Diyecektim ki arkam patladı. Ya, arkam patladı derken geldiğim yer patladı yani. <laughs> Hop. Hadi ama. Eyvah. Oo. Ha, bunların silahı var ama alamıyor muyum? Bir saniye. Hadi ama.
That was badass, Lara.
Yeah.
How the hell did you get in here?
I had some help.
Grim?
Yes. He didn't make it.
Shit!
I didn't think anything could take that guy down.
He went out swinging. Gave me a chance to get to you. Look, there's a rescue helicopter on its way. I know they're keeping Sam separately. Have you seen Whitman?
Guess he didn't make it to the guest rooms.
Yeah, Mr. Showbiz probably weaseled an upgrade.
We'll find him. And Sam, too. But we're not gonna do anything from up here.
I'll find a way to get you out.
All right.
Evet, Grim'i sordular. Bir saniye.
Let's try to loosen this thing up. Come on, guys, again.
Ne yapacaklar ki?
Okay, ready?
Aa!
Jump!
No use, Reyes.
<laughs>
Ready? Jump!
God damn it.
Zıplıyorlar.
Lara, there's some weird shit going on here.
We heard them talking about a sun spirit.
Sun Queen, the ancient ruler of Yamatai.
You gotta be kidding me. You mean this is Yamatai?
Yes, it would appear so.
Well, ain't that something? We found the damn place after all.
Just wasn't what we expected, eh?
<laughs> Understatement of the year.
Sam's involved somehow. Their leader thinks she's some kind of queen.
Oh, great. They have their own Charles Manson.
His name's Matthias.
Oh, poor Sam. I hope we can find her.
One thing at a time. First, let's get the hell out of this cage.
Evet, Grim'in nerede olduğunu sordular. Biz de bizi kurtarırken öldüğünü söyledik ve evet, senden aman Allah'ım.
Oh, yeah!
Oho.
Yes!
All right! Great job, Lara.
O kadar sevinmeniz gerek yok beyler, kurtaramadım daha ben sizi.
This place is becoming unstable. The floor is starting to buckle.
Aa, yol açılmış.
Don't worry about it, Lara. Just get us out of here.
Evet, şimdi senden de bahsedildi.
You're doing great.
Sam'in tutsak tutulduğundan. Yalnız öncelikle bizim amacımız bu elemanları kurtarmak.
Jump over. We'll keep the cage steady.
Eyvah. Aşağı çökecek sandım.
Nice to see you all again.
Hadi ama. Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum.
Okay, now what?
The other counterweight. It's locked down over there.
Başka bir yerden kilitlenmiş. Yukarı atlayabilir miyim? Hadi ama. Düşmemeliydik aşağıya. Evet, başka bir alternatif rota bulmam lazım. Alternatif rota bulmam lazımdı kafesin üzerindeyken. Hemen hızlı hızlı bir daha çıkalım oraya. Kafes düşecek diye korktum ve bir önce karar vermem gerektiğini bir an önce karar vermem gerekiyor sandım o yüzden. Hadi ama. Aa, aşağısı bir yere gidiyor fakat oo, şurada bir gaz var bakın. Yani o gazı açmam lazım benim öncelikle. Bir saniye. Bilmiyorum, kararlar kararlar, yine kaldık burada. Yani biraz dolaştım, şunu fark ettim. Yüksek ihtimalle bu bizim işimize yarayacak. Oo, çok yaradı. Bir de şunu deneyelim. Bu da yaramadı. Pekala. Öncelikle bir şuraya bakmak istiyorum. Evet, yüksek ihtimalle buranın üstünden bir yere gideceğiz ama abi göremiyorum ya, hakikaten göremiyorum. Burayla ilgili bir olay yok. Şurası var fakat bir işe yaramıyor. Oo, tamam. Eyvah eyvah.
Whoa, hey. I got you, girl.
<gasps> Thanks, Jonah. That was close.
Oh shit, we have a problem. Grab hold of something.
Ah, we lost the cage floor!
Look down, man. We lost all the fucking floors.
Eyvah.
We gotta get out of this thing.
Aman Allah'ım. Ah, son anda. Son anda.
Oh, crap. This is bad.
<laughs> Abi çok tehlikeli. Ve aşağısı bir anda lava döndü, anlamadım.
Lara, you be careful out there.
Watch where you...
Eyvah.
Yeah, it sounds like the whole mountain. Oh, crap. We're starting to fall. Hurry, Lara!
Whatever you're gonna do, do it fast.
Evet, yüksek ihtimalle bunları açıp
Lara, get your ass in gear. Get us out of here.
Oo, diğerini açmak istiyorum öncelikle, bir saniye.
Look, there's daylight on the other side.
Karşıya doğru fırlatacağız sanırım bulundukları kafesi.
Could be a way out of it. If we can swing this cage over there, maybe we can jump free.
Evet, aynısını söyledi. Karşı tarafa saklanıp sallanıp atlayabiliriz dedi.
All right. Then let's start rocking this thing together. Come on.
Okay?
Oo. Hadi ama. Hadi ama. Evet, bir işe yaramadı. Bunu denesek.
That's not enough, Lara!
Evet, bir işe yaramıyorlar. Güzel. Başka bir olay bulmam lazım benim.
All right, this should do it. Take cover!
Anlamadım. Bu işe yarayacak dedi ama bir kere daha mı yapacağız?
Eyvah eyvah. Hadi ama.
Lara, I can't believe I'm saying it, but we need a bigger explosion.
Daha büyük bir patlamaya ihtiyacımız var dedi. Bilmiyorum.
If you light both vents at once, it might be enough.
İkisini aynı anda patlatabilirsen. Yapıyorum. Ben yapmaya çalışıyorum diyeyim. Ortaya atsam nasıl olur? Hadi ama. Hadi ama. Evet, biraz düşündüm ve şunu fark ettim. Sanırım bunların böyle yanındayken atacağız ve ok hani önce bunun içinden geçecek, daha sonra şunun içinden geçecek. Öyle tahmin ediyorum. Umarım yanılmam. Umarım yanılmam. Oh, güzel. Güzel tahmin.
Holy shit, that was close.
Lara, it looks like there's a way out on this side.
Okay, then go. I'm going in to get Sam and Whitman.
Good luck! Be safe, Lara!
Sam ve Whitman'ı almaya gidiyoruz ama yüksek ihtimalle buradan gideceğiz çünkü karşıya doğru atlayamam. Evet güzel, onları kurtardık ve eyvah eyvah. Hadi Laura ne olur. Aynen öyle.
We're out, but this place is falling apart.
I've set up a rendezvous point back across the bridge.
Hop hop.
The chopper's gonna be here soon.
Lara's still looking for Sam and Whitman.
Evet, helikopter geliyor kurtarmaya bizi fakat buradan çıkmamız gerekiyor. Sam'i bul pekala. Aman Allah'ım, burası. Eyvah eyvah. Oh. Başka bir yoldan gideceğiz sandım ki açabiliyormuşuz burayı. Aman Allah'ım, burası kapalı. Aa. Aa. Çok fark edemiyorum bu küçük delikleri. Eyvah eyvah, insanlar var. Artık yok. Şunları yağmalayabilirsem hemen yağmalayacağım çünkü. Yağmalamak için her zaman zaman vardır değil mi? Eyvah eyvah. Aa. Hadi ama. Yağmalayacaktım neyse, yağmalayamıyoruz. Pekala, ateş var. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Keep moving. Just keep moving.
Hop, içeri gireceğiz yüksek ihtimalle. Mi? Hayır. Eyvah eyvah eyvah. Aman Allah'ım. Ah! Ah, hadi ama. Nereye gidecektik? Bilmiyorum, biraz yavaş olmam lazım. Nereye gitmem gerektiğini çözemedim henüz.
Keep moving.
Aa, orada şey var. Tırmanabileceğimiz kaya var. Son anda fark ettim. Evet, bunu fark edemedim.
Uuu, hala yanıyor. Eyvah eyvah. Aa, zavallı herif. Yavaş yavaş.